Слышь, ты че такая дерзкая, а? А? А?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle C S G O Points nokta com'u tanıtacağım. C S G O Points nokta com ee, en kolay jackpot sitesi diyebilirim. Yani jackpot sitesi veya yani jackpot sitesi diyebilirim, demeyebilirim de aslında. Burada free skin kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani kendiniz hiçbir şey yapmadan da kazanabiliyorsunuz. Veya ekstra oyun, anket, e, forum sitelerinde bir şeyler yaparak veya video izleyerek de e, paranızı kazanabiliyorsunuz. Böyle kolay bir site. Bu GameKit sitesine benziyor. Game e, önceden hangisi ilk önce kurulduğunu tam bilmiyorum ama Game, GameKit olarak biliyorum ben. Hep Camtasia ile çekerken hep böyle bir sorunla karşılaşıyorum. Neden böyle bilmiyorum. Kapayım şunu ya. Çekiyor. Çekiyor. Ben anlatıyorum ama böyle bir sorun çıkıyor. Çevrim dışı almadım sistemi, neyse. Hmm. GameKit diyordum. GameKit herhalde baştan kuruldu. Sonradan böyle siteler yaygınlaşmaya başlandı. Sitemizin adı C S G O Points nokta com. Ee, ben girişimi yaptım. Ee, şimdi burada evimiz var. Skinler var. Para kazanma noktası var. Forum falan, yardım, öyle gidiyor. Burada da işte kayıt olma falan filanlar. Ee, burada şimdi biz Earn Points'e basacağız. Böyle bastığımızda para kazanmak için böyle garip garip şeyler çıkıyor işte. Oyunla kazanabiliyorsun. Bak çıktı point. Bir aşağı inebileceğim mi? Oyunla. Ben size yani eğer sitede bayağı duracaksınız oyunla kazanmaya çalışın derim. Bu ne? iki yüz points. Bak bu bayağı iyiymiş. yedi day free. Bazı anket sitelerinden yapıyoruz ama bazıları olmuyor. Ben yaptım. Bak yüz yirmi point, seksen points. Bunlar bak bin dört yüz. Bu efsane ama bu satın almayla alakalı kesinlikle. Yani millet o kadar vermez herhalde. Yani mantık olarak. Şimdi burada da kimlerin, e, ne, nelere girip neler al, kaç po-, points aldığını gösteriyor. Burada balans diye bir sistem e, balans diye bir sistem oluşuyor. Bu şey gibi. Bunun kötü yanı şöyle. E, T L kuruş olarak. Bak kırk kuruş sıfır T L. Onun gibi. Ama GameKit'te ise bir lira atacaksan direkt üstüne bir lira atıyorsun, yani kuruş yok. Bu sitede kuruş var. Site biraz hard, zor yani. Şimdi ben burada size şeyi önereceğim. C S G O Points nokta com'u. Video izleyerek de yapabiliyorsunuz ama ben şu ana kadar video izleyemedim. Ya z-, zaten başladı dört gün falan oldu.
dört gün oldu ama e, videoyu beklettiğim için şu andaki günlük bonusumu almadım. Ee, C S G O Points. Şimdi burada C S G O Points diyor. Adınızın önünde. Bunlar gibi. Benim gibi. Adınızın önünde. Bende ad yok aslında. İsimsizim ben. Adımızın üst, önüne C S G O Points nokta com yapıştırıyorsun. Yapıştırdıktan sonra böyle günlük kırk points free alabiliyorsun. Bak şimdi. Şunu böyle yapalım. seksen oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle. Siz de bence gelin yani kolay. Ne oldu, site çöktü falan. Şaka. Gelsin site kendine. Parayı aldıktan sonra böyle yapıyor. Şu Camtasia ile normalde çektim de neden böyle oluyor abi? Oh tamam, geldim. Şimdi yirmi dört saatte bir yenileniyor. Bakalım yirmi üç saat elli dört dakika yirmi saniye kalmış. Şimdi burada diyor invite, e, invite friends diyor. Arkadaşlarınızı davet edin diyor. Şimdi buraya C S G O points nokta com'a arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. on points, e, gelen kişiden on points oluyorsunuz. Yani ben bu linki aşağı vereceğim arkadaşlar. Siz bu linkten girin. Hem siz on points kazanacaksınız hem ben on points kazanacaksınız. E, points söyleyemiyorum. Ben daha kolay on kuruş ben kazanacağım, on kuruş siz kazanacaksınız. Bu neden adaletli ve güzel olmuş, bakın size söyleyeyim. Çünkü diğer sitelerde daha çok şöyle oluyor. Kendi yüz, e, neyse yüz points alıyorsun. Karşı taraf şu siteden girdiği için elli points alıyor. Ama burada öyle değil. Ben de on kuruş alıyorum, sen de on kuruş alıyorsun. Yani bir şey fark yok. Yani bence gir, girin. Çünkü para kazanmak zor. Gerçek hayatta da zor. Buradan işte şunlara Facebook, Twitter, Gmail, bu ne, Reddit, e-mail'den paylaşarak bu linke tıklarsalar siz on kuruş, onlar on kuruş. Bence iki tarafı için de uygun bir fiyat. Tabi arttırılsa daha iyi olur. Şimdi bu da YouTube video diyor. Ee, şimdi YouTube'da bir C S G O Points adında bir video oluşturun diyor. Eğer beğenirseler yirmi point free vereceklermiş işte. Bu e, aslında verilen yani doğru. Yanlış bir şey sormadım. İşte buradaki e, soruları da yap, yani burada yazan şeyleri de yapmanız gerekiyor. Bunu Türkçe çeviri yaparak da bakabilirsiniz.
Hmm, yani hepsini ne olduğunu bilmiyorsanız ben bazılarını biliyorum, bazılarına bakacağım. Ee, burada on YouTube kanalına on abone geçmesi gerekiyor galiba diyor. Sonra bu video çektikten sonra bu invitation linke basıp o videoyu oraya gönder gönderiyorsunuz linkini. Sonra da oluyor. Burada da kontak form varmış. Bunda da bir şeyler yapılacak herhalde, onu bilmiyorum. Yani site genellikle böyle. Yani arkadaşlar size şöyle diyeyim. Hmm, oyun oynayın. Yanlış şeye bastım galiba. Ya normalde sabahleyin bak saat kaç? dokuz elli yedi. Saat on gibi. on civarlarında ben girsem ya da saat tam on. dokuz elli, e, stop. on civarlarında gireyim. Alayım kırk pointsimi, rahatlayayım yani. Arada bir oyun falan atarım. Böyle yani geçer. Ha, belki zor kazanılır. Aa, skinleri göstermedim. Bakın skinlerde hepsi var. Hepsi var. A W P, bıçakından tut her şeyine var. Bak abi. Her şey var. Olmayan şey yok herhalde. Ama bıçakların sayısı az gibi. Biz de bıçak alacak değiliz ya. Bizim de düşündüğümüz şey var. Bıçak diyoruz. Bir tane çıkacak herhalde. Yok. Pardon. Ben de hiç demeseydim keşke. Abi o zaman niye bu Falcon Knife Factory Test Factory Test değil mi bu? Yanlış değil. Bilmiyorumdur inşallah. Factory ne bu? Kafa gitti. Bir tane yokmuş. Bayağı varmış. O elli bir sayfa bıçak varmış. Ben boşuna söylemişim ha. Bu kaç? yirmi birden başlıyor. beş bine var. Bunlar güzel değil ama ya. Ben bayonet seviyorum. M dokuz. Bir de kıl-, kelebek seviyorum. Karambit de bir aralar seviyordum ama. En ucuzu yok mu? Şunları ben mesela Shadow, e, Shadow Dangers'ı sevmiyorum. Shadow gölge bıçaklarıydı değil mi? Gölge bıçaklarıydı diye hatırlıyorum. İnce gibi bıçak ya. StatTrak M dokuz. Abi bıçağı neden StatTrak'a alınsın ki?
Neyse, şimdi onun önemsiz yani. İşte burada itemler var. Bu polisleri kasıyorsunuz. Buradan da e, silah alıyorsunuz işte. Daha bir sürü şey de var. Sadece silahla bitmiyor. Bak bunlar normal sattığımız yirmi kuruşluk itemler. on point. Ben bunları alabiliyor muyum şu anda? Alsam neye yarayacak ki? O da ayrı konu yani. Bu swap tool, bu StatTrak değiştirme aracı. Taglar var. İsim tagı. Name tag. Oğlum bu taglar ne işe yarıyor? Ben bunu bir yer alacağım, Steam'de deneyeceğim. Ne işe yarıyor bu taglar ya? Bak bunları da ne işe yaradığını bilmiyorum. Kime yollanıyor bunlar? Bize bir şey geliyor mu? Yani gelmiyorsa bok gibi. Yani bize bir faydası dokunmuyorsa, başkasına faydası dokunuyorsa ben bunları hiç almam daha iyi. Müzik kitleri, gloves'lar var. Eldivenler öyle geçiyor. Ben videoyu artık durdurayım ben. on dakikada bitsin. Neyse arkadaşlar, videomu izlediniz. İzlediniz zaten. Konuşamıyorum abi, niye konuşamadım? Of. Video beğenmeyi ve beğenmemeyi. Dur abi ya, dur dur. Dur abi, konuşamam, dur. Dur. Kafamı toplayayım bir. Ben de orada bıçaklara bakayım, tamam mı? <laughs> Toplayayım kafamı. Videoyu bitireceğim. Şu giriş işlerini biliyorum, bitirme işini bilemiyorum abi. <laughs> Deagle parçalı kobalt vardı eskiden. A K Frontside Mist var mı acaba? Dur A K'ye girelim. S M G Rifle, Rifle'da galiba. Aynen. Şuradan. Tabi bu silah değil. Şuradan A kırk yediyi alalım. Tamam mı? Ben A kırk yedi Frontside Mist almak istiyorum. Nerede? Ara. <clears throat> Bak şimdi. En ucuzu bu ama bu bok gibi. Burası olmaması lazım. Bak bin altmış dörde var. Ben herhalde ilk siteden bunu al. Yani bunun için para toplarım diye düşünüyorum. Buradan. Bu var. Ha, bunda bunun ne fark var şimdi anladım. Bu StatTrak. O normal. Oğlum adam niye StatTrak'ını satıyor ki? Bunu al daha iyi. Burası kötü. Allah Allah. Bunu StatTrak'ını alan mallar vardır büyük ihtimalle. Burada bin on dokuza var, bin altmış dörte var. Bunların arkasında ne fark olduğunu bilmiyorum ama bunda büyük ihtimal sticker var.
Factory New. Belki görevde kullanılmış eskimiş olarak da vardır mı? Bence pek yoktur diye düşünüyorum. Mesela bu Well-Worn, bu da Well-Worn ama StatTrak. Doğru. Alttakiler StatTrak. Üsttekiler normali büyük ihtimalle. Evet. Ama onda sticker falan vardır diye düşünüyorum. Yani ben alsam alsam bu bin on dokuz pointliği alırım. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmemeyi, sağ alttaki butona basarak da kanalıma abone olmayı unutmayın. Linkler aşağıda mevcut. Girin. Size on kuruş gelsin, bana da on kuruş gelsin. Allah razı olsun baştan söylemek gerekirse. Hadi Allah'a emanet olun, bay bay.